Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi nereden nereye gidiyorduk onu ben unuttum. Neyse siz onu boş verin. Zaten önemli değil. Önemli olan oynayış. Ben pek iyi oynadığım söylenebilir mi? Söylenemez. Çünkü şey oyunları ile araba yani oyunlarına şimdi yeni bir heves aldım. Onu da size söyleyeyim yani. İlk oynayışlar denilemez. Denilemez şimdi bak. Denilebilir mi derseniz denilemez. İlk oynayışlar denilemez. Şimdi biraz park etmek benim için biraz uzun sürüyor. Siz bu sırada ne yapın biliyor musunuz? Ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Kanalımıza abone olun. Evet, park ettik. Hı. Neyse arkadaşlar, ben yolcuları alayım arabanın içine. Ondan sonra da gelelim. Arkadaşlar şimdi yolcuları arabanın içine aldım. Şimdi ise sadece bir şey kaldı, onları sağ selamet buradan götürebilmek. İnşallah götürebilirim. Götürürsem çok güzel olacak yani. Ve arkadaşlar ben bu sırada bayağı kaza falan yapabilirim, ben onu da size söyleyeyim. Çünkü yani benden usta bir şoför değilim tam daha. Yani tam usta da değilim. Tam kötü oynamıyorum da ama çok iyi de oynamıyorum. Ortaya karışık yani. Şimdi şöyle bir güzel şey yapalım. Böyle yerimizi de belirleyelim. Yerimde bir böyle güzelce oturalım. Şimdi bakacağız, 72 kilometre var, 71'e düştü. Bu her zaman düşüyor arkadaşlar. Bu oyunu büyük bir ihtimalle hepiniz, yani hatta çoğunuz oynamıştır diye düşünüyorum. Çünkü 16 kişiden kaç kişi oynamış olabilir ki? Arkadaşlar bu arada şeylerde durmayacağım. O artık dursam mı acaba? Durmasam mı? Durmayam ya. Bu şeylerde dursam mı diye sordum da. Ya dursam mı? Hayır, benzin burası yemek değil mi? Bari durayım. Neyse. Şu otobüs çok rahat değil. Çok rahat değil ha? Bizim elimizdeki para ama bu kadar. Buna ne diyeceksin? Bizim elimizdeki para bu kadar. Buna ne diyeceksin? Açız biz, aç.
Şöyle de bas lan gaza. İnternet bağlantısı yok. Çünkü otobüste internet bağlantısı olmaz. Neyse arkadaşlar, ben buraları göstermeyeceğim. Direkt geçsin burası. Arkadaşlar yemeklerini yediler. Şimdi nereye gidiyoruz diye soracaksınızdır. Nereye gidiyoruz abi? Yolumuza devam ediyoruz. Mazotumuz zaten 62 kilometre için çok fazla bir mazot. O yüzden almadan direkt yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü alırsam yani boş boş para harcamış oluyorum. Şöyle bir daima hizmetinizde falan da diyelim yani. Çünkü biz güzel bir firmayız. Berken yolculuk olarak yani hepinize ne diyorum? Hepinizi istediğiniz yere kavuştururum diyorum. De bu yani istediğiniz yere kavuştururum muhabbet. Kocaeli yani şeyden de gördüğümüz üzere biz Yalova'dan Kocaeli'ye gidiyorduk aynen. Biz Yalova'dan Kocaeli'ye gidiyorduk. Bunu da unutmuştum ben. Neyse şimdi hatırladık. Sıkıntı değil. Sıkıntı olmaz. Şimdi gidelim bakalım 53 kilometre yol boyunca. Arkadaşlar 3 kilometre sonra yeniden buradayız. Daha 48 kilometremiz var. Hayır, 47'ye düştüm. Azalıyor arkadaşlar o. Neyse ben yeniden bir gideyim. Siz bunu bir saniye olarak görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada iki tane şey de yapabilirim. Onu da size söyleyeyim. Yani bir tanesi 5 dakika sürerse öbürünü de 5 dakika yapabilme ihtimalimiz varsa şey yaparız. Neyse arkadaşlar, büyük bir ihtimalle ben buralara müzik koyarım. Şimdi bir sizi sessizliğe bırakıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bu arada siz buraları müzik olarak görüyorsunuz. Büyük ihtimalle müzik değilse yani ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar 33 kilometre kaldı. Büyük bir ihtimalle siz biraz müzik dinlemişsinizdir. Tam zamanına uydurabilir miyim bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle uydururum. Şöyle yolumuza bir devam edelim. Şu önümüzdeki arabayı sollayabilirsek. Çekil lan. Korne korne. Basalım bir kornamıza. Da adamları şimdi sağ selamet götürmemiz gerektiği için biraz şey davranıyorum yani. Biraz dikkatli davranıyorum. Neyse biz burayı da bırakalım. 13 dakika 17'de geliriz.
Arkadaşlar 17 kilometrede buradayız. 16'ya düşüyor bu. Yani biz yüzde gittiğimiz için olabilir mi? Olur. Yani büyük bir ihtimal budur. Büyük bir ihtimalle bir tane daha şey atabilirim. Yani bir tane daha yaparız. Ondan sonra Yalova'dan nereye gideriz bilmiyorum. Şimdi Yalova'dan Kocaeli'ne gittiğimize göre yani başka bakacağız yani, daha belli değil. Şunu arabaya da çarpmayalım. Ay, her kaldırıma vurmak zorunda mıyız? Yükleniyor. Vurmak zorunda değiliz. Ama ben acemiyim. Acemiyim ve ne diyecektim lan? Şoförüm var, evet. En iyi şoförlerin arasından en kötüsü. Evet. En iyi şoförlerin arasından en kötüsü demiyorum çünkü 45.000 TL'ye aldım. Onu da gönderiyorum yani. Nereye göndersem artık. Gönderiyoruz. Neyse arkadaşlar, biz şuraya bir park edelim. Ondan sonra ben büyük bir ihtimalle başka bir yerden başka bir yere de giderim. Çünkü video çok kısa olacak. Neyse. Geliyorum buna bir dakika sonra. Yani bir saniye görüyorsunuz. Arkadaşlar az önce Yalova'dan Kocaeli'ne gitmiştik. Şimdi de Kocaeli'den Yalova'ya gideceğiz. Şimdi bu bir açıl. Açıl sen. Heh, tamam. Şimdi bir gidelim. Arabamızı bir park edelim. Yolcularımızı bir alalım. Bir gelelim yani. Büyük bir ihtimalle video çok uzun olacak. Bildiğim tek şey bu. Park ettim. Biraz geri mi geleyim? Geldim. Evet. Neyse. Ben yolcuları alıp geleyim. Arkadaşlar yolcuları aldık ve şimdi Kocaeli'den Yalova'ya yolculuğumuz başlasın. Bir anda hatırlamayı verdim. <laughs> Orası biraz oldu. Bas. Gaz, gaz git. P değil oğlum, D ya. Ben de diyorum neden gitmiyor. Vallahi bizim Türk milleti biraz. Açıl. Oo, çarpmadım lan. Büyük bir ihtimalle çarpmayı bekliyordum. Ben çarparım diye düşünüyordum. Bakın. <laughs> Çarparım diye düşünüyordum. <laughs> Biraz şey oldu. Şöyle güzel bir yolu ortalamak istemiyorum. Çünkü burada kurallara da uymamız gerekiyor. Kurallara uymamız gerektiğinden dolayı nasıl yani?
Şimdi ben sizi bir oradan bir alayım. Orada benim suratım gözüküyor. Suratım neden haritanın yanında gözüküyor ya? Suratım. Onu hiç kimse yapamaz arkadaşlar. O saçım daha uzunken ki fotoğrafımdı ya. Neyse onu çok özlerim ya şimdi. Arkadaşlar 58 kilometre ile yeniden karşınızdayım. En sonunda 69'du herhalde. 69'dan ne kadara indirdik herhalde. Yani görüyorsunuz. Ay ay ay. Burayı kapatmayalım arkadaşlar. Kapatırsak hızımızı göremeyiz. Ne yaptığımızı göremeyiz. Ay ay ay. Ay çarpma lan. Bir şey olduk, bir sarsıldık. Tamam, sarsıntımız bir üzerimizden bir atalım. Şimdi 49 kilometre ya. Neyse ben onu bir 39'da yeniden bir geleyim. Arkadaşlar 37 kilometre ile karşınızdayım. 2 tane daha azalttım. Evet, 2 tane daha azalttım. 36 km yazıyor. Bu ne demek oluyor? 36 kilometre. Evet, 36 kilometredeyiz. Mazotumuz hala var. Ve 31, ay bakmayın. Uğursuz bakma bakma. Heh, tamam oh. Şimdi 29 kaldı. Neyse arkadaşlar ben bir 15'te falan bir gelirim. Arkadaşlar 16 kilometrede şurada ne gördüm? Şey artık. Bunun adı nedir? Mola yani mola he. Mola yeri gördüm. Molaya dedim biz bir molaya bir girmez miyiz mi? Dedim. Dedim anda. Yani dedim gireriz dedim. Geri gel dedim. Geri gele gele park edebilir miyim? Allah park ettim. Benden usta bir şoför olur mu? Olur abi. Git. Park ettim mi şu anda ben? Bu ne lan? Aa, ne oldu? Arabayı kapat, arabayı aç. Ay P demişiz lan. Ben de ne oldu diye soruyorum. Allah Allah, neyse ben bu yolcular bir şey yapayım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere yolcular yemeklerini yedi herhalde. Yediniz mi lan yemek? Yemek mi yediniz lan benim paramla? Param zıkkım olsun inşallah. Neyse arkadaşlar siz boş verin o yani. Boş ver boş ver. Biz yolumuza devam ediyorken gidiyoruz. Evet gidiyoruz. 13 km. Yani 13 kilometre. Kilolu bir metre. Bu nasıl?
Metrenin kilosu mu olur arkadaş? Denilen bir. Şimdi ben seni bir sollayayım şerefsiz. Bak taksi önü boş görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere önü boş ve gitmiyor. Gaza basmıyor abi. Senin öyle gaza basmama diye bir alışkanlığın mı var hey? He? Hey George. Zux. Aa, oyunun yapımcısılar. Şeyi açınca da o geliyor. Oo, biz buralardan mı çıktık arkadaşlar? Biz buralardan çıkmışız herhalde. Burası mı lan? Aynen burası. Ben burayı bir döneyim. Merhabalar. Beni özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ki hiç özlememişsinizdir. Neyse hani benim park yerim, tamam anladım abi. Anladım abi. Buraya park edelim. Ay. Ay. Ay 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 ay. Ufak iki tane kaza yapmayalım lütfen. Ufak iki tane kaza yapmayalım. Ay adama çarpmadım değil mi? Oh katil diye şey yapacaktınız. Fark ettim. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Yolcular harika bir yolculuk diyor. Atıla diyorum ben de burayı. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri yorum yazarsanız çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, yani işte yapın bunları ya. Kapat. Neyse bay bay.